Herkese merhaba, herkese selam tekrardan. Odama hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oda turu videosu çekiyorum. Uzun zamandır yorumlarda istediğiniz bir video tarzıydı ama ben de nasıl çekeceğim konusunda ve hani izlenir mi konusunda emin olamadığım için bir türlü çekemedim. Ve e, yani nasıl çekmem gerektiğini gerçekten bilmiyordum ve biraz da hani e, özel hayata giriyormuş gibi hissediyordum ama e, zaten çoğu videomda işte kitaplığımı, işte çalışma masamı, çalışma masamın arkasını gördünüz. Zaten çok büyük bir oda yok aslında ve odamın çoğunu da tahmin edebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü ders çalışma günlüklerinde e, arkadaki masada oluyorum ve direkt görebiliyorsunuz arkayı falan da. E, ama yine de istediğiniz için çekmek istedim. Umarım videoyu beğenerek izlersiniz. O zaman hemen e, odamı gezmeye başlayalım. İlk başta şu şekilde kapıdan geçtiğimizde direkt çalışma masamın buraya gelmiş oluyoruz. Zaten siz bu kısma çok çok aşinasınız.
Başta burada çalışma sandalyem var ve daha sonrasında üzerinde her zaman olan bilgisayarım var ve burada da şarj kablolarım var. Burada da en fazla kullandığım renkli kalemleri koyduğum bir kısım var. Daha sonrasında burada saate bakmam için saat, burada çalışma lambam var, burada kullandığım uçlu kalemler ve burada da kalemliğim var. Bunun tam üst kısmında ise
duvar panosu var. İlk başta şurada e, kalın ve ince stabilolarım var. Daha sonrasında e, ajanda yaparken kullandığım kalemler ve tahta kalemlerim ve tahta silgilerim var. E, burada da günlük olarak en çok kullandığım ajandalarım. E, normal günlük ajandam, ders çalışma ajandam ve YouTube planlama ajandası olarak. Daha sonrasında şu şekilde baktığımızda burada e, Faber-Castell kalemlerim var. Şurada ders notları var. Bunlara test çözerken ya da ders çalışırken rahatlıkla bakabilirim diye düşündüm ve e, buraya hani hepsini asıyorum. Coğrafya, biyoloji, tarih. Mesela e, tarih çalışmamda en büyük etkenlerden biri de e, bu şekilde hani duvara yapıştırmak, duvar panosuna asmak oluyor. Çünkü e, test çözerken bak bakıyorsunuz ya da dizi izlerken bile arada bir gözüm kayıyor gerçekten ve o şekilde de aklınızda kalmış oluyor. Burada da kullandığım bantlardan en çok kullandığım bantlar var ve burada da Kafka Okur'dan çıkmış bir poster var. Bu da hani e, motivasyon olsun diye buraya astım. Bu şekilde gözüküyor çalışma masamın üstü. Çalışma masam da bu şekilde gözüküyor. Bu alt kısımda burada genel olarak e, bütün ajandalarım var şu anda kullanmış olduğum. Burada ise ders kitaplarım e, ve test kitaplarım var. Şurası ise kullanmadığım defterlere ayrılmış bir kısım.
Çalışma masamdan şu şekilde ilerlediğimizde de burada yazıcım karşımıza çıkıyor. E, online eğitim sürecinde gerçekten alabileceğiniz en iyi şeylerden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, hocaların verdiği ödevleri e, bilgisayar üzerinden yapmanız çok zor ama e, bir yazıcı aldığınızda onu kullanmanız daha kolay oluyor. E, benim yazıcım da Epson modelli ve e, gerçekten memnunum. E, en azından işime yarıyor yani en azından testlerimi, ödevlerimi ya da bir deneme olduğunda denemelerimi çıkartabiliyorum. E, üstünde de her zaman olduğu gibi zaten e, su şişem var. Hani Ramazan'dan sonra, şu anda Ramazan'dayız ama e, Ramazan'dan sonra e, su içmeyi hatırlayabileyim diye. Altta da e, tel çekmeceli dolap var. Burada Bu gerçekten benim hayatımı kurtaran icatlardan biri olduğunu söyleyebilirim. Her türlü şeyimi alıyor. E, ders kitaplarım olsun, ders notlarım olsun ya da e, dergilerden çıkan posterler olsun. Her türlü şeyinizi alıyor gerçekten ve çok çok yardımcı. E, çok güzel topluyor odanızdaki eşyaları.
Daha sonrasında yazıcıdan yukarı baktığımızda burada mantar panom var. Buraya genel olarak yazılı tarihlerini ya da önemli e, yapmam gereken işleri yazıyorum. Ve burada da arkadaşımın benim için e, adıma yaptığı bir kaligrafi var. Oradan şu şekilde ilerlediğimde ise e, sizin daha çok görmediğiniz ikinci kitaplığa ulaşmış oluyoruz. E, bu kitaplığı açısını ve rengini çok beğenmediğim için, yani buradan gelen ışık e, videolarımda çok güzel gözükmediği için size bu kısmı çok fazla göstermiyorum. Siz tam bunun karşısındaki kitaplığı görüyorsunuz daha çok. E, onu da şu şekilde göstermem gerekirse e, şu yukarıda bir sürü sabitlemesi için ve kullandığım için bir sürü mum var. E, aşağıda da o şekilde. E, burada da e, bir çiçek var. Burada masa altlıklarım var, kahve altlıklarım var. Daha sonrasında şu şekilde ilerlediğimizde de yine mumlar, ışıklar var. Ve şu şekilde baktığımızda burada bir ukulele var. Ukulelemi zaten biliyorsunuzdur. Ee, bir sessiz vlogta göstermiştim. Onu da izlemediyseniz şuradan ya da şuradan izleyebilirsiniz. Ve birinci kitaplığımdan şu şekilde ilerlediğimizde burada bir cam var. Ve yine ilerlediğimizde sizin en çok gördüğünüz ikinci kitaplığa gelmiş oluyoruz. Ee, burada en üst raf Harry Potter rafı, işte e, Harry Potter'ın asası ya da Funko Pop'lar var. Ve burada da yine e, çiçek, yapay çiçek ve mum var. E, daha sonrasında burada yine bir bambu mumu var. E, burada kitaplarım var her zaman olduğu gibi. E, burada en çok kullandığım ajandalardan biri her güne bir soru ajandası. beş yıllık bir ajanda. Daha sonrasında burada yine bir çiçek var ve Tutağındaki filmin Harry Potter hali var. E, burada Disney prensesi var. Burada bu dönemde çok popüler olan mumlardan var. E, burada da H and M mumu var. E, bu rafı gerçekten, yani hem bu rafı hem de bu kitaplığı gerçekten çok seviyorum. E, çok düzenli ve e, güzel bir kitaplık bence.
Kitaplığımda gerçekten en sevdiğim aksesuarlarım Funko Pop'lar olabilir. Bir dönem çok fazla popülerdi ve o zaman fiyatları da çok fazla artmıştı. E, şu anda da hala e, fazlaca fiyatları var ama e, en azından o döneme göre daha e, ucuzladığını söyleyebilirim. Popüler olduğu süreçte herkesin gerçekten aldığı bir e, aksesuar çeşitliydi. Çünkü kitaplıkta gerçekten çok fazla güzel duruyorlar. E, bende üç tane Harry Potter'lı var. E, şu şekilde gösterebilirim. Gerçekten çok çok güzel duruyorlar ve birebir aynısı. Yani filmde nasıl görüyorsak hani asası olsun, üniforması olsun, her şeyiyle birebir aynı olduğunu düşünüyorum. Çok çok güzeller. E, bu şekilde üç tane Harry Potter'lı var. E, ve bir tane de Disney prensesli var. Elsa'lı. Ve bu gerçekten çok çok güzel. Yani bunun elbisesine, böyle küpesine, saç tokasına, detayına kadar böyle her şeyini yapmış adamlar ve gerçekten çok güzeller. E, evet, fiyatları biraz pahalı ama e, Bence kitaplığınızda güzel durabilecek şeyler. Eğer ki e, bunların pahalı durduğunu düş yani pahalı olduğunu düşünüyorsanız da e, anahtarlıklarına bakabilirsiniz. Çünkü anahtarlıkları e, bunlara göre daha küçükler e, ve daha ucuzlar. Ben bunları Akasya A V M'den almıştım. Akasya A V M'de Funko Pop'lara özel kocaman bir mağaza var ve gerçekten dünyada görülen en güzel mağazalardan biri olabilir. Full Funko Pop'larla dolu, böyle bir sürü dizinin, filmin e, Funko Pop'u var. Mesela e, Marvel'ın bir sürü Funko Pop'u vardı ya da e, Harry Potter'ın bir sürü var ya da Game of Thrones'un gibi, Stranger Things'in, e, o tarz bir sürü dizinin e, ve filmin e, bu tarz Funko Pop'ları var. Bence çok güzel duruyorlar. Kitaplığınıza da bence renk katabileceğini düşünüyorum. E, onun haricinde kitaplığımda diğer kullandığım şeyler de tabii ki mumlar. E, mumların bir sürü farklı rengi olduğu için de e, gerçekten onlar da çok güzel duruyorlar. Hem ben mumu yakmayı çok fazla seviyorum. Gerçekten e, çok rahatlatan ve e, insana huzur veren bir yapıları olduğunu düşündüğüm için e, çok fazla mumum var. Mumlarımın hepsi de, gerçekten hepsi de e, Ikea'dan, sadece bal mu mumum e, Taksim'den. Onun haricinde bütün mumlarımı e, Ikea'dan almıştım. Ikea'da çok fazla e, böyle değişik renkte ve değişik kokuda mum çeşitleri var. Onlara da bakabilirsiniz.
Ve kitaplığımın en önemli aksesuarı da tabii ki Harry Potter'ın asası. Bu asayı ben Datça'daki bir mağazadan almıştım. Orada çok fazla Harry Potter eşyası vardı. Harry Potter mağazası olmamasına rağmen. Ama e, yine de çok fazla asa da vardı. Dumbledore'un ya da e, Snape'in asaları da vardı. Ve ben de Harry Potter'ın asasını almak istedim. E, bu da gerçekten kitaplığımda bulunan en değerli eşyalardan biri olabilir. Ve kitaplığımın tam yanında da şu şekilde tekerlekli bir e, sepet var. Bu sepet genel olarak yani çoğu kişi tarafından e, mutfaklarda kullanılıyor. Ama annem de aslında ilk başta bunu mutfakta kullanacaktı. Ama daha sonrasında e, benim test kitaplarımı daha da güzel tutacağına karar verdiğimiz için e, bunu bana verdi. Teşekkür ediyorum anneciğim. E, bu gerçekten hiç sevmediğim bir kısım. Çünkü e, çok fazla dağınık bir sürü test kitabı var ama e, test kitaplarımı koyacak başka bir yerimde yok. Bazı notlarımı ve ders kitaplarımı da buraya koyuyorum yine her zaman olduğu gibi. Ama dediğim gibi çok da güzel duran bir yer değil.
Kitaplıktan ve bu tekerlekli sepetten sonra da burada bir e, şifonyer var. Bu şifonyer gerçekten e, telli çekmeceden sonra hayatımı kurtaran ikinci şey olabilir. E, en çok böyle düzenleyen, her şeyi içine alan bir e, yapıya sahip. Çok güzel bir eşya gerçekten. E, iki tane şu şekilde küçük bölmesi var. E, diğerleri de daha büyük. Böyle e, odamdaki bütün dağınıklığı e, buraya düzenli bir şekilde düzenleyebiliyorum. Gerçekten çok işe yarıyor. E, burada da en çok kullandığım işte lavanta yağı olsun ya da e, maske taktığım için hani e, gözlüklerimin buharlaşmamasını sağlayan şeyler olsun gibi gibi bir sürü şey var.
E, burası gerçekten çok çok yarar sağlayan bir şey. Ve şifonyerin tam çaprazında da bu şekilde bir e, tablo var. Bu tablo biraz yamuk. Telefonu düz tutuyorum ama tablo biraz yamuk. E, ayarlarken yanlış ayarladığımız için yamuk e, oluştu. Ama yapacak bir şey yok. Yapışkan olduğu için onu tekrar çıkartırsak e, yapışmaz. O yüzden çıkartamadık. Kaldı yamuk bir şekilde ama e, yine de odaya çok güzel bir renk verdiğini düşünüyorum. Yani e, normalde böyle tablolara bakayım işte hani çok severim tarzında bir insan değilim ama e, odanın hani o sadeliğini biraz daha renkli hale getirmiş gibi oldu. Ve Ve şuradaki tablo haricinde gösterdiğim bütün masam, çalışma sandalyem, kitaplıklarım, şifonyer gibi her şey Ikea'dan. Ee, ilk taşındığımız zamanlarda e, sürekli Ikea'ya gidip bakıyordum. Çünkü Ikea'da çok fazla şey var. Bu duvar panosunu da, onun üzerindeki kalemlikleri de her şeyi Ikea'dan aldım mesela. Hem uygun fiyatlı hem de gerçekten e, şık eşyalar. Hem de beyaz olması e, odamın rengine tam olarak uyduğunu düşünüyorum. Eğer ki merak ediyorsanız e, belki siz de yeni bir eve taşınacaksınızdır belki. E, bakmak istiyorsanız eğer ki bunların hepsi Ikea'dan. E, aldığım, onun haricinde aldığım bir şey var mı? Galiba yok. Bütün her şeyim Ikea'dan. Daha sonrasında burada gittiğimizde aslında gardırop var ama gardıropla şifonyerin arasında biraz mesafe bırakıp buraya e, işte yatak masamı, tahtamı ya da e, görsel sanatlar çantasının tarzında şeyler koydum. Aslında burası hiç estetik gözükmüyor. Gerçekten çok karışık gözüküyor bence ama e, bunlar çok büyük olduğu için hele ki şu tahta e, bunları koyacak başka bir yerim yoktu. O yüzden bu, bu şekilde araya koymak, sıkıştırmak zorunda kaldım. Ikea'dan olmayan tek şeyim galiba bu gardırop. Aslında gardırobu da ilk başta Ikea'dan alacaktım ama daha sonrasında e, Ikea'nın gardıropları çok bana tahta gibi geldi ve e, ben sağlam bir şey istediğim ve ömrümün sonuna kadar kullanmak istediğim için de e, daha böyle mobilya satan yerlerden baktım ve e, gardırobum da Bellona'dan zaten. E, bence gayet güzel çünkü içini göstermek istemiyorum. İçi çok daha özel e, şeylere giriyor ama e, çok büyük ve e, geniş bir gardırop. Zaten odanın yarısından fazlasını da kaplıyor. Benim Ikea'da baktığım gardıroplar e, sadece bir kısımdı, yani şu kapak kadardı. E, bu daha geniş ve daha dayanıklı çünkü Ikea'nın gardıropları gerçekten çok çok daha kötüydü. Bu e, çok çok daha sağlam. Yani çok çok daha diyorum sürekli ama gerçekten öyle. Bu daha sağlam, daha kullanışlı bir gardırop alıp böyle yıllar boyunca kullanmak istiyorsanız eğer ki kesinlikle gidip Ikea'dan almayın. Ee, daha çok Bellona gibi böyle mobilya satan yerlere bakmanızı öneririm. Ve şu şekilde gardıroptan geri çekildiğimiz zaman da tam gardırobumun yanında yatağım var. Zaten siz bu yatağı her zaman görüyorsunuz videolarımın arka planlarında falan. Tam yatağımın bitiminde de pufum var. Bu puf aslında gerçekten çok çok dağınık ama e, videoda göstereceğim için biraz toplamak istedim. E, normalde bu pufun üzeri full notlarla, işte ders özetleri, ders testleriyle dolu. Ama videoda güzel çıksın diye burayı da toplamış oldum.
Ve yatağımın yanında da şu şekilde bir komedim var. Bu komodini de yine Ikea'dan aldım ve gerçekten
E, tüm ihtiyaçlarınızı karşılayan bir komodin. Biz buraya ilk taşındığımız zamanlarda hani komodin almayalım, belki daha sonrasında ihtiyacımız olursa alırız diye düşünmüştük ama kesinlikle almanızı öneririm. Çünkü gerçekten ihtiyacınızı karşılıyor ve e, direkt yatağınızın yanında bir dolap olduğunda e, daha iyi oluyor. Mesela şu şekilde söyleyebilirim. Şurada okuduğum kitap, e, güzel bir e, çiçek ve arka tarafta da e, dergilerim şu şekilde ya da e, başucu kitabım gibi. Mesela bu ay okumak istediğim dergiler ya da okuduğum, e, başucumda durmasını istediğim dergiler var. E, o yüzden güzel oluyor. Alttaki dolapları da e, eşyalarımı koymak için kullanıyorum.
Odaya şu şekilde göz gezdirmemiz gerekirse gayet normal, e, hani gerçekten ihtiyacımı karşılayan e, bir odaya o şekilde söyleyebilirim. E, şu şekilde gösterebilirim. Daha çok böyle pembe ve mor ağırlıklı. İki yıl önce buraya taşındığımız zaman kendim bile isteye bu mor rengine karar vermiştim. Şu an gözüküyor mu? Tam rengi çıkmıyor ama bildiğiniz bir mor. E, ama şu anki aklım olsa odamı farklı bir renge boyatmak isterdim. E, ama o zamanlardaki iki yıl önceki Begüm Naz odasını mor renk istemiş maalesef ki. Ama bu rengi de seviyorum. Gözüm alıştı yani.
Ve oda turu videomuzun sonuna da gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çünkü çok fazla ne çekeceğim hakkında bir fikrim yoktu. Çünkü iki yıldır her gün yatıp kalktığım oda burası ve hani size ilginç gelebilecek şeyler neler onları tahmin edemiyorum maalesef ki. Ama gösterebildiğim kadar her şeyi göstermeye çalıştım. Tabii ki hani dolapların içlerini, gardırobun içini göstermedim. Çünkü onlar daha çok özel şeylere kaçıyor ama e, yine de gösterebildiğim kadar gösterdim. E, Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında iyi veya kötü düşünceleriniz varsa aşağıda yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer ki video istekleriniz varsa onları da aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ve eğer ki bana destek olmak isterseniz de videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.